Aynen kanka ya. Ben basamadım tuşa, o kadar zorladım ki vallahi bak kırılacak sandım en sonunda.
Sıkıntı yok. Ben şuradan atladım.
Enemies ahead.
Altımda her tarafımda adam. Biri gitti.
Enemies ahead.
Serkan abi neredesin Serkan abi?
Bana gelecekler yalnız.
Geldim geldim geldim. Geldim.
Abi bizi çok kötü indirdim. Ve benim indiğim yerde hiçbir şey yok.
Valla bende de bir şey yok şu an.
I need a weapon.
Tabanca var.
Deli gibi de kasıyor.
Koçu kime indik?
Akrep oğlum. Aynen abi. Doğru var çünkü direkt.
İki vurdum ben burada.
Tamam hadi senin yanına geleceğim. Adam var burada yanımızda.
Arkadaşları bana geliyor. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.
Enemies ahead.
Abi hangi
Bir numara sana yakınım, geleceğim.
Tamam kanka, sıkıntı yok. İdare ederim ben.
Yalnız bende kask armoru yok.
Of
Yiğit abiye
Üç düştü.
ya.
düşerim diyecektim.
Ay.
Hiç önemli değil.
Serkan abi geliyorum seni alacağım.
M on altı A dört var. Lan bir tane silah olsa var bir tane.
Koç.
Tana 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 tana.
Düşman görüldü.
Adam vur tana adam vur. Tana vur.
Abi bunlar niye ölmüyor ya?
Bitir tana bitir bitir. Gel beni kaldır. Beni kaldır.
Tut Taner tut. Adam nerede? Lan.
Az daha az daha yap lan. Beni kaldır. Taner. Ben düştüm lan. Lan düştüm lan Taner. Eyvallah Taner. Süpersin var ya Taner. <laughs>
Ben öldüm galiba.
Kim bitti? Kardeşim sen bekle, biz vallahi buradan önden döndük.
Kimse bitmedi de. Canım çok az.
Taner bana koş Taner. Ya da Serkan abi sen koş.
Tamam, bura temiz beyler.
Adam geldi.
Gelin mi size?
Vallahi gelsen iyi olur.
Dur.
Valla gel adam var.
Biraz can basıp geleceğim diyeceğim de oradaki adamı gördüm. Can basmadan gelsem ölür müyüz? Bence ölürüz.
Büyük bir ihtimal.
<clears throat> Şöyle zorlayacağım. Oha, herkesin canı bir lan.
Taner dikkat Taner.
Gidiyor.
Mermi dahi kalmadı.
Enemies ahead.
Taner'i düşürdüler.
Allah kahretsin.
Ay.
Lan bunu lan. <laughs> Aa Taner'i bitirdi orası çocuğu ya. Ya.
Aa. Abi canım yok. Gelirlerse sıçtık.
Öldüm.
Lan. Öldük biz ya.
Lan şerefsiz. Lan öldürme lan şerefsiz. Öldürme lan öldürme. Öldürme lan öldürme öldürme.
Ne, yanınızda mı?
Öldürme lan öldürmeyin lan şerefsiz orospu çocukları.
Bu ne küfürdür arkadaş ya?
Öldürdü.
Öldürme öldürme.
Yapacak hiçbir şeyim yok ya.
Hadi sana iyi, sana iyi oyunlar hacı. Yok yok yapacak bir şey yok hacı. Bir silah yok.
Eyvallah başkan. YouTube'da RandomYTB bu arada.
Hadi iyi oyunlar.
Hadi görüşürüz.
Eyvallah.
Canımız da yok ki anasını satayım.
Ey. Eksi yirmi üç.
Kanka bunlar niye
Tarayıp.
<laughs> Bana on altı verdi.
ölmüyor? Öyle bitirmek değil hayvan oğlu hayvan. Hadi sen de köyüne. Lan. Hadi bakayım dokuz kill. Adamları tanımıyordum bu arada ya. Öyle rastgele geldi. Okul dolu. Böyle bir destek vermeye geldim ben de. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dur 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 lan dur. Gördüm seni. on beş oldu. Geliyorum kanka size. Hiç oyalanmayacağım. Buradan direkt geliyorum sana, bekle. Bekle. Bunun üstünde herhalde. Nerede? Ses vermiyor. Ses. Yatmış galiba ya. Aynen. Kankam. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Bu da gitti. Buradan gereksizleri atayım. Bunun görevini yapmış mıyız? Ödül diyelim. Aynen. B M yirmi dört, M yirmi dört verse yeter ya. Evet.
Don't let anything or anyone stand in the way of taking your shot.
üç kask. üç kask da iyidir baba ya. M yirmi dört. Aha M yirmi dört de varmış. Çok güzel. Şöyle yapalım. Tamam. Hah, gelen var. Yoluna bir tane vurduk. O artık iflah olmaz da. Sprey çok kötüydü yalnız. Hemen şuradan gidelim. Bu ne yapıyor? Selamünaleyküm kanka. Evet, bir gol geliyor. Dalga geçmeye de hiç gelmiyor ha. Var mı arkadaşı? Var mı arkadaşı? Aha var. Uzaklardan gelen bir ses.
Sen de ol kankam on dört. Al bunu on beş. Al bunu on altı. Var var arkadaşım. Nerede? sekiz x mi? Sen mükemmelsin. Bunu da şöyle saklan şunu. Kapat herif. Enerji kulesine gidelim. Adam var. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan? Terbiyesiz adam. Lan vuruyordu beni. Yürek mi yedin sen? Yürek mi yedin, vuruyorsun beni. on sekiz oldu bu arada kill. Şu adamı da bitirelim hemen. Neredesin kanka? Bunların arkadaşları nerede acaba ya? A V M'si var, mükemmelsin vallahi mükemmelsin. Ver A V M'ni. Aman ya Rabbim. At olacağım. Hadi gidelim Osman. Önümde veya soldaki evlerde adam olabilir. Var Allah'ıma. Dur lan dur yat. Bas git bas. Kanka dur hele ya. Dur hele ya. Bas şunu. Patlatmayacaktınız. Niye geri teptim ben? Ben şaka yapmıştım lan. Yatma falan ayarlardan sıfırlanmış. O çok kötü oldu. iki yaptık. Diğeri. Hadi bakayım. yirmi bir kill. Şu E var ya. Eğilme. Onu aktif edemedim ya. Şu soldaki F P S'i doksan yapmak için birkaç maça girmek gerekiyordu. Ben de madem maça giriyoruz video çekeyim dedim. Onun için bu şekilde oldu. Yatma falan hassasiyetim şu anda kendi ayarlarımda değil. Ama yine iyi gidiyoruz çok şükür.
Öyle devam edelim.
Falan. Lan ne yapıyor orada? Abi ne yapıyorsun burada? Abi çok farklı <laughs> insanlar var ya. Vursa ben on yerde vururdu. Çok farklı insanlar var. Aha, yes. Diğer adamlar da orada galiba ya. Hemen şunları yok edelim.
Kankam çok kötü yerde durduk sanki ama. Bunlar önemli şeyler değil. Aha gördüm seni. Bu yirmi üç. Yanımdan gelen ses. Şöyle yirmi dört. Var mı arkadaşım? Ben bir ses daha alır gibi oldum ama. O bana bomba atarsa sıkıntı. Şöyle attık. Sanki üzerine attık. Ben yirmi dördüncü kilimi aldım abi. Sakin oynayacağım. Geriye kaçalım. Alana gitsek iyi olur aslında. Ay, değdi zannettim. Çık, çık direkt kafana yiyeceğim. Hadi. Hadi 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 hadi. Kafasına yiyeceğini biliyor. Gelemiyor buraya. Mermi bol zaten ya. O neydi? Kafasıydı lan o. Diğer adam nerede? Diğer adamı göremedik. Ya, bu adam rahat ölür zaten. Yok artık ya. A V M mermisi de çok diye açıyoruz da. Diğer adam nerede? Bizi zorlayabilir. Vallahi ölmeyi hak ettik gibi ya. Şükür. Güzel yedi. O bana atacaktı. Ben bunu vuramasaydım. Köprü tarafına geçeceğim. Hatta alan bana oynadı aslında ya. Yerim güzel. Tamam. Evet. Arabayı görmüştüm. Oy. O neydi be? O neydi be? Çok güzel vurdu. yirmi altı kill, üç bin üç yüz seksen dört hasar olmuş. Güzel bir maçtı. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.